Evet, buyurun Saniye Hanım. Açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen.
Benim puanım beş.
Oo.
Çok az.
Hiç olmadı.
Gerçekten çok az. Hani her şeyde yediniz, beğendiniz.
Beğendim yemekleri, beğendim bir de.
Bak şimdi ben beğendim. Bak bir dakika dinle beni.
Çok az. Gerçekten çok az.
Dinle beni. Bir kere geldim masada eksiklerimiz vardı. Çatalımız bıçağımız duruyordu.
Eksik hiçbir şeyim yoktu. Sadece tepsi vardı, aldım çıktım yani.
Bir dakika. Tepsiler ortada duruyor. Giyinmemiştin iki. Zaten oradan bir puan kaybın oldu. Kayıp olarak görüyorum ben onları.
Ha, siz kırdınız puan onlardan.
Evet. Ana yemeğini, e, bulgurunu, onu beğendim. E, tatlında da işte gene beğendim. Şeker her şey iyiydi fakat e, fazla şey yapmadım. Yani beğendim. Onu da beğendim. Salatanı beğendim. Başka bir şeyini beğenemedim.
Ya dolmam vardı,
E ne güzel, daha ne
Ama
böreğim
kaldı geriye?
bak şimdi salatasını da beğendim.
vardı.
Tuzsuzdu ve o tadı sirke tadı vardı.
Bize söylemediniz onu.
Tam yani hayır size söyledim.
Ben ben duymadım sirke.
Sir, sirke var tadı dedim. Sirke tadı var dedim.
Ama sirke, sirke bırakıldı.
Sirke olduğu için şey, iki evet.
E ne olmuş? Puan mı kırdınız sirke? Salataya konur sirke.
Ben sirkeden şey yap.
Sirke konur.
Ben limon kullandığım için demek ki
Şu kadar salataya bir tatlı kaşığı sirke bıraktım yani.
Yani siz salatada limon yerine sirke kullandığınız için puan mı kırdınız?
hayır ben bak şimdi hayır o yüzden kırmadım. Ben tuzsuz ve e, şeyini harcını az buldum Zuhal Hanım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Neyin harcını az buldun?
Zuhal Hanım bu.
Tuzsuz diyorsunuz da ben buraya tuzluk bıraktım.
Ama tuzluk bıraktım. Ben tuzlu o buradan kalkıp
Orada olmasa yok diye puan kıracaksınız.
İsteyebilirsen,
oraya gidip senden tuz
Orada olmasa yok diye puan kıracaksınız.
isteyebilir.
Ben oraya tuzluk bırakmıştım yani.
tuzluk almak zorunda değilim. Ben buradan oraya kalkıp oradan tuzluk almak zorunda değilim.
Benden isteseydiniz ben verirdim size.
Rica ederim. Verirdi.
Siz çene yetiştirmekten kimseyle ilgilenmediniz
Ne? E çene
Ne haddime asla, ben
ki.
yetiştirmeyen.
yemeklerimi savundum burada yani. Ben yemeklerimi savundum burada.
Savundun, bak savundun ama haricini de yaptın.
Hala da sonundayım ben yemeklerimi ya.
Dalga bile geçtin kadıncağız, dedin ki yok dedin yufkanın arasına sarıp getirdim tatlıyı
Aa.
E tamam o da, o da ama bizim yemeğimizden dalga
dedin. Hani yapmayacaksın
Ama o da şu
geçiyor.
orada.
an bizim yemeğe dalga geçti yani.
Sen benden orada kaybettin oyunu.
Ha siz bunlardan puan kırdınız.
Bağırmayacak. Evet kırdım Zuhal Hanımcığım.
Oo, hanımefendi hal ve gidişattan.
Bağırmakla alakası yok hanımefendi. Bak burada herkes konuşuyor ve mecbur yemeğimi savunmak zorundaydım.
Konuşuyor herkesin puanı.
Sussam daha mı iyiydi?
Ya tamam savundun ve eline sağlık.
Sussam daha mı iyi olacaktı yani?
Bak eline sağlık. Ya açtığın her şeyi beğendim diyemeyeceğim. Çorban kesilmişti.
Tamam canım,
Acıydı.
Çorbayı kabul ettik.
ondan puan kırabilirsiniz.
E, patlıcanın tuzsuzdu, acısızdı.
Tamam, ondan da kırabilirdiniz.
E, böreğin içi, börek dediğinizin içi e, acıydı.
Pide?
Pide, pidenin de içi çok yağlıydı.
Tamam nerede yağlı?
İçi yağlıydı.
Gerçekten sizin hiç e, damak zevkiniz yok diyorum. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum ben size. Gerçekten.
Bilmiyorum vallahi ben ben şey yapamadım yavrum.
Şimdi
Pide yağlıydı.
Ben hakkımı helal etmiyorum ben size.
Zuhal Hanım yağlı mıydı?
Pide hatta yok.
Ben hakkımı helal etmiyorum Zuhal Hanım gerçekten.
Ben gördüğümü söylüyorum.
Tamam. Biz de gördüğümüzü söyleriz inşallah.
Ve hakkı da verdim. Başladık.
Bakalım.
İnşallah görüşeceğiz.
Tabii.
Ben de aman aman size kalkıp da demiyorum bir şey.
Ben de gördüğümü söylerim. Ben de Nedime Hanım gibi olmuşlara yok bu böyle olmazdı diye çabalarım.
Ama benim benim şey yaptığım bu.
Umarım yapmazsınız.
Yemeği beğendim, yemeği de
Ama e, gelinim
Peki.
dediğim gibi.
Peki Saniye Hanım.
beş hak etmedi ama.
Düşük bir puan bana göre. Bu, böyle bir masaya
Ben beş hak etmedim gerçekten.
Bu masaya, bu
beş ben yakıştıramadım.
Beş hak etmedim asla.
yemeklere beş katiyen.
Çünkü hepsi bayağı yorucu ve e, yani bir, bir sürü aşamadan geçen bir hani yemeklerdi bunlar.
Peki. Seyman'ın puanına geçeceğiz.
Buyurun Sevim Hanım, paylaşın puanınızı lütfen.
Ben yedi veriyorum.
yedi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben sade
Güzel bir puan.
Afiyet olsun.
Bunun hakkı buydu.
çorbanı çorbanı giyinmediğin için, bir de masada tabaklar, e, tepsiler olduğu için e, tam o yüzden birer puan kırdım.
Onu kabul ediyoruz ya. Biz hatamızı kabul ediyoruz.
Ki canım tabii ki kırılacak yani. Tabii
Tabii biz
E,
ki herkesin eksiği olmayan şeyleri ben de söyledim.
hatamızı biliyoruz. Ama yem, yap, olmuş yemeklerime beş olmaz yani.
Hayır.
bir de ilk başta
Kat'i suret.
Yani hepsini yaptım, yetiştirdim.
bir hata yaptı ama özür diledi.
Bak tam le- tam lezzetli olarak ben senin yemeğini beğendim ve ona da notumu verdim kızım.
Tabii özür dilerim. O bir anda cahilliğine gitti. Ben ona hakka kabul etmem.
Peki. Devam edeceğiz. Özürünü diledi zaten. Birkaç da arada bir şey ama özür diledi. Bakalım benim en merak ettiğim puan Nadime Hanım'dan gelecek. Evet buyurun Nadime Hanım. Açın ve söyleyin. Kaç? Kaç?
Üç. Hiç vermeyeydim.
Üç mü?
Hiç vermeseydiniz daha iyiydi.
Hiç vermeyeydim.
E, üçlük de değildi sende ama yani.
Çünkü bu, bu puan o yani. Hiç vermeseniz daha iyiydi. Gerçekten diyorum.
Ben olurunu verdim. Olurunu mu verdi?
Olur bu mu?
Tamam.
Gerçekten.
Oo, ne yaptınız
Evet.
El açması
Nadime Hanım? Yazık günah.
Çok ayıp yani.
böreğim var, tatlım var, dolmam var, tavam var ve bir de pide yaptım, Ramazan pidesi
Kabul etmedi ki ona merak etme.
Haksızlık ettim birazcık bence de.
yaptım. Üç, masam hazır, yemeklerim hazır, eksiğim yok
Haksızlık.
Nasıl üç verirsiniz?
ve üç verdiniz. Hakkımı gerçekten helal etmiyorum.
Yani oradan buraya tavuk getirmiş bence de yani. Şimdi şey yapmayalım da.
Ay üç ne olur mu ya üç?
Hakkımı yediniz, başka hiçbir şey demiyorum. Gerçekten hakkımı yediniz.
Çok büyük hak yediniz.
Gerçekten hakkımı yediniz yani şu an.
Hiç olmadı Nadime Hanım.
Yok yok, hak yok, hak mak yok.
Nasıl hak
Hakkımı
Aa ne demek yok?
yok?
yediniz.
Şimdi olmaz yemek ben de dedim. Bak çorbaya boyun eğdim.
Yani eksiğim yok, bir şeyim yok.
Yok, üç, üçlük.
Ay yazık günah, ne yaptın da ilk günden üçü verdin.
Eme, emeğe bile.
Sen şimdiden diyorsun ki Nadime Hanım daha bundan kötüsü gelemez bu hafta diyorsun.
Üçlük değil.
Sizin de
Olur mu?
En düşük puan üç.
gününüz gelecek Nedime Hanım.
Bu kıza verdim bu yemekleri.
Sizin de gününüz gelecek, sizin de gününüz gelecek.
Çekeceğimiz var ha. Nadime Hanım'dan gelinlerin çekeceği var.
E, Allah görüyor. İnşallah gelin
Allah
Sizin de gününüz
yetiştiremez, ben ona
gelinlerimize kolaylık
gelecek.
bir veririm.
versin. En düşük puanı en zayıf masa ilan etti seni.
Ben bir veririm. Olsa da bir vereceğim. Aha bu masanın başına diyorum.
Yani masam hazır. Sadece eksiğim neydi? Buradaki tepsiler kalmıştı.
Yok canım eksik
Olsa da
Başka hiçbir şey
çift
vereceğim bir.
yoktu.
servis açmış.
Olmuş yemeklere Allah için konuşun ya.
Yemeklerimin hepsi hazırdı. Sadece kıyafetim kalmıştı yani. Kıyafet değiştirmedim.
Ben size Nadime Hanım'dan gelecek puanları söyleyeyim mi? dört, beş.
Ben biraz şaşık çıkabilir miyim?
Ne?
Yok kızım yok.
Aa, Ayşe siniri bozuk ama haklı.
Sinirlenme. Hak etmedi yani.
Yok şimdi haklı kız.
Üçlük de değil.
Vallahi haklı.
Olmayacak.
Ben de olsam ben de ağlarım yani. Sinir olurum.
Olmayacak. Çok ona bakın. Çok rahatsızlar.
Şişerim patlarım yani bu pu- puana.
Üçlük değil, günah.
Çok güzel puan.
Hiç çok haksızlık yaptınız. Yazık günah.
Hakkı bu deme ya. Deme bari.
Ne kadar?
Beni sinirlendirme. Deme bari.
Yemeklerimin hepsi hazır. Hiçbir eksiğim yok. Masam hazır. Sadece üzerimi değiştiremedim. Bu kadar. üç puan nedir? Eksik bir menüm yok, bir yemeğim yok. Yani bu üç puan nedir anlamadım ben gerçekten. Hakkımı hiç helal etmiyorum ben gerçekten. Kendi günü de gelecek. Kendi gününde de göreceğiz. Kayınvalidem de güzel. Ben kendi gelin yaptığı gibi çok güzel bir doldurucu.
Bastım birleri ikileri. Madem öyle ya benim yemeğim hep sürekli bir bahane bulma peşinde. Bulamazsın ki ya, yemeğim ol- olması gerektiği gibiydi yani.
Zuhal Hanım ben bir vereceğim bu kadına. Hiç çaresiz. İsterse yemekler hep olsun. Bir veririm.
Veremezsiniz ki eksik olmazsa.
Yok veremezsin onu da.
Veririm, veririm. Veririm. İki veririm. İnşallah yanar.
Öyle söyle.
İnşallah yanar.
Şansına talihine öyle çıkar da.
Yani inşallah yanar.
Ne diyeyim Zuhal Hanım?
Verirsen ver, benim gelinim, bana göre bir şey yok.
Üçtü.
Ben hakkını verdim.
Ama sen
Ya sen
Ben ben
geline vereceksin.
bu nasıl insansın?
ben yarım kalmasına şey.
Ya bir de gülüyor insana gıcık.
Gülüyorsunuz bir de.
Ama sen geline vereceksin puanı, ona vermeyeceksin.
Yok ama ben de o da benim gelinim. Benim gelinim bugün aha bu çocuklar gördü. Nasıl yoruldu?
Ben inanamıyorum yani. Üçü ben hiç kimseye yakıştıramıyorum. Hele daha ilk günden bir de lezzetli çok güzel yemekleri vardı yazık.
Yemek olmasaydı ben dedim kızım yapamadı ne olacak dedim.
Ne yapıyor Ayşe arkadaşlar? Ne durumda?
Sabah saat altı buçuktan beri burada şu an koşuşturuyoruz. Akşam saat kaç olmuş? Çok emek veriyoruz. Kendi de göreceğiz. Bakalım menüsü nasıl acaba? Benim benim o kadar ağırdı ve yöresel ürünler yaptım. Gerçekten bir şey demiyorum ya. Hakkımı helal etmiyorum ben gerçekten. üç puan hak etmedim ben gerçekten. üç puan hak etmedim. üç puan hak etmedim.
Vallahi gelinlerinizin Allah yardımcısı olsun bu hafta hanımlar.
Ben hak yenmez bak. Ben ne kadar aşağı alırsam alayım bu insanların yemekleri güzel ise niye hak yiyeyim?
Ya bir kere yanlış yorumlar yaptınız. Olması gereken yemeği öyle olmaz diyorsunuz. Neyse, iyi misin Ayşe?
İyi mi sonra?
Üzme canım kendini, üzme, üzme.
Boş ver kızım, Allah büyük.
Hayır ben şuna çok sıkılıyorum, ben sinirleniyorum. Siz de yarışacaksınız ve göreceksiniz ki nasıl bir koşuşturma olduğunu. Gerçekten ben sabahın altı buçuğunda ben hani beşten beri kahvaltı dahi
Yok, farklı bir mantalitesi var hanımefendi. Bana öyle geldi. Değişik bir
Hiç
yapmadım ve sürekli
bakış açısı.
umurunda değil gibi.
bir koşuşturma halinde hiç nefes dahi almıyorsunuz.
İyi ettim demiş gibi.
Yemeklerim gerçekten çok ağırdı. Gerçekten çok ağırdı.
Yok hayatım, asla üçlük değildi.
Yöresel bir yemekti çünkü.
Evet.
Üç tane düdüklü kullandım düşünün yani. Nohutumu ben burada haşladım yani. Ben burada pişirdim. Gerçekten burada yani her şeyi burada yaptım.
Bak onlar pişmişti değil mi?
Masam hazır, sadece iki tane tepsi kalmış ortada. Yani o kadar. Başka hiçbir şey yok yani.
Hay beğendiği yemeklerde hiçbir şey beğenmemesi lazım üç vermesi için.
Olacak bir şeylere boyun eğdik mesela. Çorba amenna.
O zaman siz on çeşit yemekten hiçbir şey beğenmemişsiniz.
Masada tabak kalmış amenna.
Öyle onu anladım ben de.
Kabul ettim.
Canımın içi.
Damak zevkiniz yok bence gerçekten. Yemekleri bilmiyorsunuz. Bir şey bilmiyorsunuz siz gerçekten.
Yani boş ver kızım, yorma kendini, boş ver.
Peki.
Değmez.
Maalesef bir üçü gördük ilk günden.
Değmez.
Bakalım Leman Hanım'dan son puan olarak kaç gelecek? Buyurun <laughs> görelim Leman Hanım sizin de puanınızı.
Beş.
Yani bu kadar güzel bir menüye pişmiş, hazır olmuş yani lezzeti gayet yerinde, baharatlı, acı. Ya ben yöremi tanıtmak istedim. Yöremin yemeklerini yaptım.
Bana çok düşük geldi puanlar. Sevim Hanım hariç.
Olsun kızım, bir baharın bir de yazı var.
Benim puanı kırdığım noktalar masaydı, kıyafetlerindi.
Gerçekten siz de göreceksiniz, siz de yaşayacaksınız. Çok düşük puanlar verdiniz.
Üzgünüm, puanlar bu olmamalıydı ama yapacak bir şey yok. Seninle tekrar cuma günü görüşeceğiz. Eline emeğine sağlık diyelim. Yarın kimi ağırlıyoruz?
Ellerine sağlık.
Kim gelecek yarın?
Yani ben biz
Sevim Hanım'la gelini
Ben de.
Hakkı Sevim Hanım'ın verdiği gibiydi mesela yemeğimiz.
gelecekler. Peki.
Sevim Hanım da şey verecekmiş Leman Hanım.
Afiyet olsun hanımlar. Yarın görüşeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.